Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gemiye geldik. Denizdeyiz. Böyle bir şeyler falan. Şimdi denize atlayacağım. İkisinden biri beni çekecek. Annem ya da babam. Şimdilik atlayacağım. Sonra başka koylara geleceğiz. Şimdilik attım. Bay bay. Atlayış yapacağım size. O zaman 3, 2, 1. Başka koyları da gezeceğiz. O yüzden şimdilik bay bay. Hoppa. Arkadaşlar şimdi bu videonun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şarjım bitiyor yoksa. Öptüm. Bay bay. Burada da Yusuf. <laughs> Sen de bay bay yap. Buradan bakıyor. Bak gel göstereyim. Bay bay. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.